Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu video birazcık manidar bir video olacak. Çünkü sanırım birkaç gün önce kaplamasız silahlarla oynamakla alakalı bir video atmıştım ve kaplamasız ya da kaplamalı oynamanın çok da bir şey değiştirmediğini söylemiştim. Hala aynı fikirdeyim bu arada. Ama ve ama bir kaplama var ki aldığımdan beri oynamayı çok istiyorum. Aldığımdan beri diyorum çünkü mağazama gelmesini beklemiyordum. Zaten set olarak almıştım. Hatta belki bir yıl oldu mu? Belki bir yıldır koleksiyonumda duruyor ama bir kere bile oynamak nasip olmadı. Çünkü arkadaşlar silahı geliştiremedim. Bende bazı silahlar var henüz hiç gelişmemiş. Mesela Bulldog'um gördüğünüz gibi hala birinci seviyede. Çünkü radyanitim yetmiyor. Ee, mesela efendime söyleyeyim arkadaşlar, şu Vandal mesela daha henüz geliştirilmedi. Bir kere bile oynayamadım ki zamanın ötesinin Phantom'unu çok seviyorum. Muhtemelen Vandal'ını da severim ve bir adet daha Phantom'um var. Henüz hiç geliştiremediğim. Çok fazla var hiç geliştiremediğim de hepsinden tek tek bahsetmeyelim. Yani çünkü gerçekten buna çok sinir oluyorum. O yüzden zaten Valorant'a Radiant almaya çok karşıyım. Yani ben bir seti görüp alıyorsam sen onun bütün varyasyonlarını bence bana vermelisin. Çünkü ben onun parasını ödedim. Onun içerikleri de benim olmalı. Tekrardan Radiant'le geliştirmeye bir set parası bayılmak beni sinir hastası ediyor. Gerçekten asla Radiant almayacağım diye direniyordum. Çok uzun bir süre Radiant almadım biliyorsunuz. Ama artık bu diyetin sonuna gelmenin vakti geldi. Çünkü kimse de bu silahı görmüyorum oynayan. Ve aşırı derecede bu kaplamayla oynamak çekiyor canım. Yani gerçekten bir kaplamayla oynamak çeker mi insanın canı? Çekiyor. O yüzden kaplamasız oynanıyor ama kaplamayla çok bir ayrı oynanıyor demek istiyorum. Arkadaşlar seri tetik Phantom geliştireceğimiz silah. Ben gerçekten sanırım bu seti aldığım videoyu izlerseniz Phantom'ı kötü zaten geliştirmeye gerek yok demiştim. Ama garip bir şekilde zamanla bu Phantom bana aşırı çekici gelmeye başladı. Birkaç kişinin elinde gördüm ve dedim ki ben bununla oynamak istiyorum ya. Çok uzun zamandır hani belki bir gün radyanitim artar da geliştiririm diyordum. Asla artmadı. Dedim ki alacağım. Radyanite kıyacağım ve bu silahı geliştireceğim dedim arkadaşlar. Ve nereden baksanız dört yüz beş yüz liraya denk geliyor arkadaşlar bu Radiant fiyatı. Aldım. İnanamıyorum şu an Radiant'e ekstra para harcadığıma. Gerçekten en sinir olduğum şeylerden biri. Set videolarında da bunu yapmak zorunda kaldım da ellerim falan titriyor yani. Yani ben zaten bunun setine bin lira bin beş yüz lira para vermişken neden, neden bir de geliştirmek için dört yüz beş yüz lira para veriyorum? Bana yani bunun mantıklı hiçbir sebebi yok. Sadece daha fazla gelir elde etmek dışında. Şirket için çok okey olabilir ama gerçekten yani ben çok sömürgeci bir sistem olduğunu düşünüyorum ve bu beni çok rahatsız ediyor. Evet, stilde alıyorum ve Şu anda okeyiz arkadaşlar. Allah'ım sonunda ya. Gerçekten çok mutluyum. Lisedeyken LoL oynadığım bir dönem arkadaşlar. Jinx'e e, Yıldız Muhafızları kostümü geliyordu ve ben o zamanlar Jinx oynuyordum. O kadar hoşuma gitmişti ki bin sekiz yüz yirmi Valorant pu- şeydi. Valorant puan demişim.
Karşılaşma bulundu.
Ee, Riot puanıydı. Ve çok istiyordum o seti. O Jinx kostümünü. Artık oyunlar karıştı kafamda. Neyse, rüyama girmişti. O Jinx kostümü gelesiye kadar benim rüyalarımı süslemişti. Ve onu bir daha hiç yaşamamıştım. Sadece o kostüm için yaşamıştım. Çok heyecanlanmıştım. Ve yıllar sonra ta yirmi dört yaşımda ilk defa bir kaplama rüyama girdi. Dedim ki Buse, sen bu kadar kaplamaya sahipken rüyana bir kaplama girebiliyorsa artık parana kıy, al şu kaplamayı. Kardeşim bir Phantom alabilir miyim ya? Çok bir şey istemiyorum. Çok heyecanlıyım. Ya şu an çocuk gibiyim. O Phantom'la oynamak için. Çok heyecanlıyım. Bu yüzden dedim bana kızmayın. Birkaç gün önce hani kaplamasız da Valorant oynanıyor diye video attıktan sonra böyle bir kaplamaya bu kadar heyecanlanmak hani çok normal olmayabilir diye.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben niye vuramıyorum? Ohoho, arkadan geldi bir tane geçirdi. Ben şu an çok heyecanlıyım ama o yüzden vuramıyorum.
Anlaşılan bu yabancılar beni öldürmek istiyor.
Ben Phantom için çok heyecanlıyım. İzleyin.
Ne yapalım? Bu ne ilk ne de son.
Ay şu an elime alınca hiç güzel gelmedi.
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Buna boş yere mi para harcadım? Oğlum şeyde çok güzel duruyordu. Niye elimde böyle çirkin durdu bu? Hiç beğenmedim şu an. Dur birazcık bir oynayayım, bir izin verin. Ben böyle ilk başta bir hoşnut olmama durumları yaşıyorum çünkü. Beyaz değil ki, gri bu ve default gibi çirkin.
B'de düşman görüldü. Bomba!
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler? Titriyecekler. Ayakta kalan son oyuncu.
Yok oynatmıyor da ya. Ah, şu an çok üzgünüm. Ne biçim bir şerefsizlik yaptın lan Reis. Sizce bu Phantom güzel mi? Lütfen yorumlarda pozitif <laughs> şeyler yazın. Aa, ben şu an çok... Yani böyle gözükmüyordu sanki bu. Niye bana böyle geliyor şu an? Çok bir çirkin geliyor. Yani reload animasyonu güzel en azından. Hiç bu videonun buraya geleceğini düşünmüş müydünüz? Bu kadar rüyalarına falan girmiş silah ve eline alıp geliştirince hiç hoşuna gitmedi. Yani bu noktada görüyor muydunuz bu videoyu? Ben görmüyordum.
Gözlerini kapatalım.
Abi. Of. Yani vuramıyorum da ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Baka baka vuramadım ya adamı. O daha bir komik yani. Ay benim modum çok düştü şu anda. Hiç hoşuma gitmeyen bir şeye para harcayınca gelen mutsuz hissi.
Aa, patlamayacak mı şimdi? Bomba!
Hayır ya, ben şu an neden böyle hissediyorum? Şu an hani çok mutlu olmalıydım, tamam mı, bu Phantom'ı sonunda açabildiğim için. Neden şu anda ıy, bu ne gibi mod, bir moda girdim ve çok mutsuzum ya. Şu anda böyle çok büyük bir boşluğa düştüm. Videoya bile <laughs> konuşasım gelmiyor ya. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Vallahi kapatıp giderim videoyu ya. Yani çok daha güzel Phantom'larım var, tamam mı? Ve o kadar güzel Phantom'larım varken ya hep derdi bak, annem derdi ki, annem de değil öğretmenlerim de derdi.
Uçalım.
Aklına gelen ilk şık doğru olan şıktır diye. Ben bunun tanıtım videosunu çekerken o Phantom'ı beğenmediysem zaten be- geliştirince de beğenmeyecektim yani. Boş yere para harcadık ya.
Beş.
Senin o attığın bolun timingine ben
Ultim hazır. Titriyecekler.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Geliyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
çok sinirliyim.
Bu yeni arkadaşlarımız pek sıcakkanlı durmuyor.
Phantom'ı beğenmediğim için çok sinirliyim.
Silah lazım.
Ne görecekler ki?
Dikkatimi tam...
Bomba! Bomba dostum yolda.
Spike ben. Spike A'da düştü.
Ya başlayacağım bu Phantom'a ya.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Maçı kazanıyor muyuz gerçekten?
Dikkatimi dağıtmayın.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Kaybediyormuşuz.
Savunucular kazandı.
İşte şey de böyleydi. Bu Phantom'ı açarsam çok mutlu hissedecektim ama hissedemedim. Yani kazanıyoruz zannetmiştim ama kaybettik. Şu mesela, şu Phantom mesela bin basar, anladınız mı?
Karşılaşma bulundu.
Şunun verdiği hissiyat, mutluluk apayrı bir şey yani. Boş yere geliştirdik ya.
Yakar!
Dıkşın dıkşın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gençleştim resmen. Kolaydı. Birazdan sizdeyim.
Fuck you.
Diğerine de vurdum mu? Vuramadım sanırım.
Ha şöyle.
Arka gelmiş beyler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kulaksız mısınız?
Ah!
Right
Gittim mi sandınız?
Reis beni koru.
Burada kalayım diyorum.
Av başladı. Spike B'de düştü.
Ya daha hazır değil. Yardım lazım. Sis atıyorum. Spike burada.
Çok geç. Ultim hazır.
Ya of, gir çık yapmasam oraya cross koysam alacağım ha.
Hadi biraz hareket.
Bir düşman kaldı.
Özür dilemeyeceğim.
İntikam. Hadi lan oradan.
Ve kapanış müziği. Spike B'de.
Spectrum'un finisher'ına benziyormuş finisher'ı da.
Taraf değiştiriliyor.
Ya gerçekten modum çok düştü. Odaklanamıyorum oyuna ya. Ne kadar saçma bir şey yüzüne üzüldüm ya. Ama mesela o tatmin hissini alamadım ya. Hani siz de üzülürdünüz ya. Beklediğim bu değildi. Ne bekliyordun ki? Buydu yani kaplama. Ya ben çok mutsuzum, siz eğleniyorsunuz. Hiç yakışıyor mu size ya? Bakmayın bana öyle.
Spike kuruldu. Ultim hazır. Sis atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Şerefsize bak, önüme duvar attı ulti atmayayım diye. Neyse şeye Raze'e zaman kazandırdım.
Hala buradayım amigo.
Hiç düşünmedim ha, Raze yetişsin diye ultiye geç basayım dedim. Şerefsiz önüme duvar attı. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Son sayı.
Bunu düşünmemiş de olabilir.
Bu işin dışında yani normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük...
O kadar I Q'su yüksek olmayabilir gibi geldi şu an. Arada bir hadi gönlü olsun diye oynarım ama yani. Çok çirkin. Yok abicim, çirkinsin ya.
Temiz. Gençleştim resmen. Gizlice bakmak yok. İyileştir ekibim.
Sağ ol canım.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Ödüm koptu. Aniden önüme çıktı manyak.
Saldıranlar kazandı.
Neyse kazandık. Allah arkadaşlar o kadar rüyalarıma girince ben severim sanmıştım ama çok sevmedim ya. Yani hiç beklediğim gibi olmadı, hiç oynayamadım. Yani bilmiyorum ya. Başkasının elinde görüp çok beğenmiştim ama kendim oynayınca hiç güzel olmadı. Ve boş yere bu kaplamaya dört yüz beş yüz lira da geliştirmek için harcamış olduk. Neyse, en azından artık rüyalarıma girmeyecek o hevesimi almış oldum. Bir daha oynar mıyım? Hadi açtık arada bir takayım diye takarım belki de. Zaten normalde ağırlıklı Vandal oynuyorum. Bu Phantom'ı asla geliştirmesem de olurmuş yani. Yapacak bir şey yok. Üzmeyeceğim kendime. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.